Karpuz bedava değil. Vallahi karpuz bedava arkadaşlar. Burası Türk market. Bakın elli dokuz santim karpuzun kilosu. elli dokuz santim yani bir euro bile değil.
Okey.
Ee, her karpuz kaç kilo geliyor bu kocaman karpuzlar?
Abi on altı kilo, on beş kilo. Değişiyor karpuza göre.
Vay canına, on beş kilo dev karpuzlar. Yani Paris'te günde sekiz saat çalışan bir amele sekiz karpuz alır. Bu karpuzlardan sekiz tane alır. sekiz dokuz tane alır Paris'te amelelik yapan, günde sekiz saat çalışan bir amele. elli dokuz santim inanılır gibi değil ya. Ama bende şeker var. Ee, karpuz yiyemiyorum ancak şu bir dilimin ancak şu kadarını, en fazla bu kadarını yiyebilirim. Yani şeker yok da e, dikkat etmezsem şeker fırlıyor. Kocaman kocaman karpuzlar bak. Bir de namaz kılmazsan bereket olmaz diyorlar. Bak, sünnetsiz cenabet dediğimiz gavurun memleketinde bereket var. sekiz saat çalışan bir amele günde en az yedi sekiz tane bu kocaman karpuzlardan alır. Her karpuz on beş kilo.